Üç farklı insanın yapacağı pilavları sevgili eşlerimiz tadacak.
Pardon.
Arkadan sizi izleyenler ve kopya çekmeye çalışanlar olabilir.
Buyurun canım.
Bana karşı birleştiler. Görüyorsunuz değil mi? Anne sen evlendiğinde çay demleyemiyor musun? Doğru mu bu dedikodu?
Doğru.
Ay vallahi senelerin pilavcısıyım biliyor musun? Ah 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 altın gibi pilav, renge bak. Anne sizinkinin dibi tuttu bence. <laughs> Ne kadar daha karıştıracağım ben bunu Allah aşkına.
Öyle iltimas diyor yok.
Şampiyonlar Ligi finali yok böyle basket.
<laughs>
Adam bitirdi galiba. <laughs> Arkadaşlar yepyeni bir vlogtan herkese merhabalar. Bugün enteresan bir içerik, <laughs> enteresan bir e, vlog çekiyoruz. Sevgili iki annemle beraber pilav yarışması yapacağız. Şöyle pilav yarışması, beyaz pirinç hepimizin bildiği, şehriyesiz, gayet böyle basit gibi gözüken ama pilav yapmanın ne kadar zor olduğunu mutfaktakiler, ben kendim için söylemiyorum ama çok iyi bilirler. Pilav yapan her şeyi yapar deniliyor. Doğru mu?
Doğru.
O yüzden çok basit bir, basit gibi gözüken zor bir şey seçtik aslında. Farklı malzemeler olmadan aynı malzemelerle üç farklı insanın yapacağı pilavları sevgili eşlerimiz tadacak. Bilmeden kimin hangisini yaptığını ve onlara en beğendiklerini seçecekler. Kimin hangi pilavı yaptığını tahmin edecekler. Bu jürilerimiz sevgili eşlerimiz ve e, artı olarak Okan olacak. Şöyle bir şeyler oldu. E, ben bu vlogu ilk çekmeye karar verdiğimde annelerimi aradım. Şöyle yani herhalde benim pilavımdan mı korktunuz, ne yaptınız bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ee, şöyle bir şeyler oldu. Sevgili kayınvalidem şöyle dedi. Ben kendi pirincimi getireceğim dedi. Hayır anneciğim dedim. Herkesin şartları aynı olmak zorunda. Bizim evdeki pirinçle yapacağız. Annem dedi ki ha hayır dedi, ben dedi tenceremi getireceğim.
Aslancığım
Kendi tenceremi falan. Birden böyle olaylar koptu ama ben bunların hiçbirine müsaade etmedim. Gördüğünüz gibi kaplarımız bile, pilavları bu arada e, ıslatmışlar. Ben de eve bir e, daha onlardan bir tık sonra geldim ve onlar
Ben ıslatmadım. Yüksel Hanım ıslattı bunu.
e sen de ıslatmışsın işte.
Hayır, beraber bizimki de senin.
Tamam işte onlar yapınca Hmm, ha şimdi bu kimin?
Bu, bunun bir yarım saat farkı var. İltimas var yani.
Bu Yüksel annenin değil mi?
Evet, kaşıklı.
Kaşık koymuş içine. Ben de geldim bir baktım pilavlar, e, pirinçler ıslanınca ben dedim belki ben, ben de ıslatayım o zaman, yani bir bildikleri var herhalde diye. Şöyle şartlar aynı. Sadece iki tane e, joker malzeme var. İsteyenler kullanır, istemeyenler kullanmaz. E, birazdan göstereceğiz. Limon ve küp şeker.
Şeker.
Ben bilmiyorum bu arada <laughs> limonlu küp şekerli, normal küp şekerli ve limonsuzun farkını bilmiyorum ama e, birazcık kopya çekmek tabii ki olacak. Çünkü şu anda şu e, göreceğiniz ocakta üçümüz aynı anda pilav yapmaya çalışacağız. E, çünkü dinlenme süreleri ve pişme süreleri aynı olsun diye. Sonra da tadacağız. Şimdi ilk kim başlar? Söylemek istediğiniz bir şey var. Heyecanlı mısınız?
Yok hayır, gayet iyi. Alışkın.
Ya benimki sizinkinden iyi çıkarsa?
Gurur
Olabilir kızım.
Ya sizinkinden?
duyarız. Gurur duyarız.
Gurur duyarız.
Tabii.
Aa, ama bu bir yarışma, birazcık hırslı olun.
Tabii canım.
Ben, ben ne güzel kız yetiştirmişim. Pilavı da biliyor derim.
E, garanti veremiyorum.
E siz de gelininizden dersiniz.
Çünkü pirinç benim pirincim değil.
<laughs> Aa, öyle bahaneler yok, bahaneler yok. Senin tenceren değil, sizin pirinciniz değil.
Olur mu kızım? Pirinç önemli.
Önemli. Pirinç
Ama aynı
Tabii.
çok önemli.
şartlarda olmamız gerekiyor. Aynı şartlarda aynı...
Hayır. E, tamam aynı şartta aynı zamanlamada yapacağız ama pirinç çok önemli.
Çok önemli. Herkesin alıştığı pirinç var.
Ama şimdi pirincin tadı diğer pirinçten daha iyiyse, benim pilavım kötü olursa...
Hayır, ben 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 artıdayım. E, ben, benim pirincim bu zaten.
Evet benim benim burada şeyim.
Ha.
Onun değil.
Benim değil.
Ama o da işte yarım saat evvel
Bakalım.
Anneciğim benim de senelerdir kullandığım Pirinç bu bu arada dermişim.
E tamam.
<laughs> Senelerdir biliyorsunuz mutfakta ne kadar zaman geçirdiğimi.
Tamam. Tamam.
Elimden bir pilav, kaç pilav yediniz acaba? <laughs> Sen kaç tane yedin?
Olsun.
Yedim senden, yedim.
Aa, ama ben Londra'dayken hep pirinç pilavını ben yapardım.
Barcelona'da yedim.
Pirinç pilavını ben yapardım.
Barcelona'da e, et ve pilav yedim.
Ama şu anda şaka bir yana ben birazcık heyecanlıyım.
Gayet güzeldi.
Ben fırında makarnasını yedim.
Çünkü aa,
Tabii o da çok. Onu onda da beni
Evet. O çok,
bir gün de onu yaparız.
geçti.
onu çok güzel yapıyor.
Onu benden geçti. Beni geçti onda.
Öyle mi? Orada gerçekten çok başarılı.
Daha lezzetli yapıyor. Evet, benden öğrendi ama geçti.
Tamam, o zaman bir gün e, onu da yaparız. Şimdi ilk pilavımızla başlayalım. Anneciğim sizi şöyle alkışlarla, alkışlarla tabii ki aynen sizi alıyorum pirincinizle beraber.
Buyurun siz yıkamaya. Sen annene yardım et yıkama için. Evet, anneni al oraya.
Haydi bakalım. Birazcık. Hmm, torpil gösteremem kimseye fakat. Anne iddialı mısın?
Güler'cim ilk, ilk önce beni yaptırıyorsun pilavımı. Sen buradan tüyo alacaksın.
Neden? Hayır, neden? Neden? Benden önce ısladığın için.
Öyle mi canım?
Tabii.
İzleyecek misin Yüksel anne? Kopya var mı?
Yo, isterseniz dönerim arkama.
Aa, bayağı iddialı anne.
Tabii.
Görüyor
Öyle mi?
Evet.
musunuz?
Ee, tabii kadının bayağı bir mutfakla bir senesi var yani.
Yani mütevazi olamayacağım. İyi yemek yaparım vallahi.
Şimdi keşke birbirimize bakmadan
Tabii canım.
Yaparım.
bu vlogu çekebilseydik ama hayır hayır.
E tamam, dönelim.
Bakmadan derken hani birimiz bir yerde falan filan ama o zaman da bu vlog eğlenceli olmayacak.
Ha, ocaklar. O mümkün değil.
O yüzden birazcık böyle konuşmalar olsun.
Tamam. Annen başlasın. İkinci ben olayım. Üçüncü sen ol.
Tenceremizi
Bu arada şöyle üç boy aynı, gördüğünüz gibi aynı markada aynı farklı üç boyut geldi.
Yüksel Hanım.
Seçme hakkını ilk...
ortadan alayım.
Aa, sana büyük kaldı.
E, bir, e
Ben küçüğü
Olsun.
kayınvalideyim, birazcık torpil olsun aslancığım.
seçeceğim. Ben, ah, ben, ben,
Evet, evet.
Aa.
ben küçüğü seçeceğim tencereyi.
Aa, neden? Benim için fark etmez.
Aa, anne sen bayağı iddialısın.
Ölçüler bir olduktan sonra fark etmiyor.
Sen bayağı bayağı iddialısın anladığım kadarıyla.
Bak. Annen başlasın bakalım.
Kolay gelsin. Bu arada malzemelerimizi gösterelim. Pirincimiz, tereyağımız,
Ben de bir yandan yıkayayım mı
Tereyağımız.
tuz ve küp
pirinci?
He?
şeker. Kullanmak isteyen için limon. Galiba parlatıyormuş arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. <laughs> Ama öğrenmiş oldum bu arada.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir deneyeceğim bakalım. Yani yağsından birazcık kaçıyoruz aslan ben.
Sağlıklı mı yapıyorsunuz anneciğim? Ben biraz tereyağı bol tutacağım.
Evet, biraz. Tamam, biraz tutuyorsun ama bizim artık çok yağla işimiz yok canım benim.
Tereyağı bu arada ben çok hani lezzetli bulduğum için tereyağı ben her şeyde biraz bol koyuyorum.
Evet, yakışıyor tereyağı da.
Aslında
E, şimdi e, tereyağlı ben kavurarak yaptığım için
hı hı.
Yanar tereyağı.
tereyağı yanar. O yüzden fazla şey yapmıyorum.
Hmm. Sizin benden bir isteğiniz var mı yardım olarak?
Yok, şu anda hem eriyecek hem ben onu.
Biraz.
Çok fazla karıştırmıyorum. Hafif okşayarak, çünkü kırılabilir.
Okşayarak. Anneciğim sevginizi katıyor musunuz?
Tabii canım, her şey mi?
Sen?
Bakacağız.
Anne sen de şu anda yalnız biraz fesat bakışlar yakalıyorum.
Aa, çok ayıp gerçekten.
Şöyle pilava yarışma ortamı, her şey olabilir.
Ha, öyle mi?
Rakiplerimi, rakiplerimi çok dişli seçtim. Her şey olabilir.
Ben ben su işini bir bakayım ne koyuyor Yüksel.
İşte pirinci tanıyorsun, suyu da ona kadar ona ayarına koyuyorsun, bir de katıyorsun, bir de
Benim aklımda bir ölçü var ama size söylemeyeceğim. <laughs>
ama ben bu pirinç benim değil.
Kendi ölçüm.
Annenin pirinci, Burada biraz annene kıyak yaptın sanırım.
Hayır ama benim de pirincim.
Yok aslan var.
Hayır. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben sana getireyim dedim kızım.
Şartlarımız aynı olması lazımdı. O pirinçle yapsaydık. Yani şimdi şartlarımız...
Biraz olsun var aslan var.
Hayır asla asla torpil yok kimseye. Kendime bile bu torpili yapmadım.
Zaten kullandığı pirinç buymuş.
İnanın. Kullandığım pirinç aynen. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bizim bu kadar çabamıza bu erkekler bunların arasında hiçbir fark yok. Üçü de aynı pilav derse mesela bu Arda'dan çok beklenecek bir cevap potansiyeli.
Dalga geçebilirler.
Hani fark yok, hani hiçbirimizi kırmamak için.
Baban da diyebilir.
Erkekler evet, diyeceğiz ki lütfen objektif olun. Kimse
Hatta baban benimkini seçip bu çok çirkin olmuş diye.
bilerek mi?
Aslancığım bana buraya e, su yardım edersen bir bardak.
Tabii anneciğim. Bir, bir bardak sıcak su ilavemizi ediyoruz.
Evet dikkat et kızım altına koyma.
Tamam, merak etmeyin.
Ha.
Vay, iyi pişirenler birebir koyar.
Ha anne ölçüler, benim ölçüm, anne dikkat edin yalnız elinize.
O biraz daha sen oraya koy.
Ha.
Biraz daha dolduracağız kızım.
Birazcık daha mı? Ay yanarsınız anne. Ölçü tiyosu verildi. Benim, ben yanlış mı biliyorum acaba? Eyvah eyvah ya.
Bilemem ben, karışmam.
Ay. Senle benim ölçüm aynı.
Kopya.
Sen iyi pilav yapamıyorsun o zaman. İyi, iyi yapanlar birebir dedin.
Vallahi ben yaparım, görürler. Bu, bugün
Valla benim bildiğim, benim bildiğim, neyse ben yaparken söyleyeceğim ölçümü.
başka bir şey söyleyeceğim. kırk yılda bir kötü olabiliyor. O da bugün olabilir ya.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Hmm.
Biraz.
Talihsizlik.
Olabilir.
Vah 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 vah.
Hatırlıyor musun? Senin arkadaşların gelmişti. Arda'nın arkadaşları.
Evet, Allah affetsin sen de kötü bir pilav yapmıştın.
Ne kötü bir pilav yapmıştım o gün, çok özendiğim halde. Hatta orada bir Emrah diye bir çocuk bana bir şey söyledi.
Yani kötü denmez nimete ama yani şöyle bir şey. Ha?
Emrah diye bir çocuk bana bir şey söyledi pilavla ilgili.
Sosyete pilavı demişti.
Hayır.
Hmm, demişti.
Sosyetikler pilav pişirir mi demişti.
İşte ama o işin bugün böyle olmadığını biz burada hepimiz kanıtlayacağız.
Ya. Ne alakası varsa pilavla bu işin.
Herkes, ben zaten bu vlogtan sonra insanlara pilav challenge, pilav şeyine e, davet edeceğim. Herkes alsın kayınvalidesini, annesini, gelinini, mutfağa gelsin pilav yapsın.
E ne güzel. Tamam.
Herkes şeyler konuşsun artık.
Bence gelin kayınvalide al devamlı.
Ee,
Yalnız benim biraz tuzu az olabilir. Alışkanlık.
siz herhalde tuz ve şekere çok çünkü yer vermiyorsunuz hayatınızda.
Çünkü evet. Ben şeker de koymuyorum.
Koymuyor musunuz anneciğim? Limon da kullanmayacaksınız anladığım kadarıyla.
Hayır kullanmıyorum ben. Bu kadar benim işim.
Bitti.
Evet.
Kıstınız. Vallahi bitti. Okey.
Hiç karıştırmıyorum. Sadece altını kapatıyorum ben.
Hiç karıştırmıyorsunuz.
Pişirip hiç karıştırmıyorum ben.
Anladım. Okey.
Ben böyle yapıyorum.
Tüyolarınızı kendinize saklayın anneciğim. Çünkü kopya çekmeye çalışanlar var.
Aa, öyle mi? Ay unuttum.
Evet, arkadan sizi arkadan sizi izleyenler ve kopya çekmeye çalışanlar olabilir.
Ay pardon. Pardon. Buyur canım.
Ben de başlıyorum.
İkinci, ay ne güzel oldu benim üçüncü olmam ya. Bütün tüyoları ben alıyorum şu anda.
Ha.
Haydi bakalım anne. Anne senin yardıma ihtiyacın?
Hayır, yok.
Sen tamamsın. Fark etmiyor.
Yalnız sen şunu bana bir tutarsan mutfağa koymak
Tamam.
Ben tutayım
istemiyorum.
Tamam.
Gülerciğim.
Şunu şunu.
Bir dakika. Şöyle tutayım ben.
Şunu.
Tencere fark etmiyor dedin. O zaman sen küçüğü al.
Küçüğü alayım. Okey. Sen hangisini seçersen ben öbürünü.
Ay ben küçüğü mü alsam ya? Ben küçüğü alayım.
Ne fark eder küçük büyük.
Küçükle lapa olmasın benimki. <laughs> Sen bence pilavcı ben büyüğü alıyorum anne, kusura bakma.
Tamam, fark etmez.
Sen küçüğü al, seninki lapa olsun.
Ver bana.
Yayvan oldu mu daha güzelmiş.
Değil mi? Annem küçüğü alsın, onunki lapa olur inşallah.
Aa! Bakın bu işte en önemli şey e, nişastasını atmaktır.
Nişastasını.
Yoksa lapa olur pilav. Bu da bir size ders.
Hmm. Senin ölçünü de göreceğiz şimdi. Benim bildiğim senin ölçün bire bir buçuk.
Bakacağız.
Bana öyle öğretmiştin anne. Yanlış mı öğrettin?
Doğru da olabilir, yanlış da.
O pirince bağlı bir şey bence.
Evet evet, pirinç çok önemli.
Anne sizin pirinciniz ne peki?
Annen haklı.
Benim pirincim çok güzel.
Gerçekten bu kadar fark ediyor mu?
Evet.
Eğer burada kaybederseniz bir yarışma daha yaparız sizin için, sizin pirinç.
Evet. Bu sefer benim pirincimdi.
Evet evet, fark etmez.
Lütfen Ali'cim çekebilir misiniz büyükle küçük? Annem bunda böyle şey gibi alsın bakalım.
Tamam, küçük olsun.
Ben bak tam pil, pil, pilav tenceresi bak. Bak.
Evet, pilav tenceresi o.
Tam bir pilav tenceresi. Seninki birazcık
Evet.
Ama olsun Güler'cim, bu da çünkü bir bardaktan olduğu için yeterli olabilir.
böyle çorba tenceresi gibi.
Yeterli, evet.
Bana karşı birleştiler. Görüyorsunuz değil mi? Anneler bana karşı birleştiler şu anda.
Ben bir lokmacık daha yağımı yükselden bir tık. Çünkü benim sevgili eşim yağlı pilav sever. Bolca yağlı.
Evet, bizim ailede bir tereyağı şeyi var.
Evet, bizim evde herkes yağlı e, yemekleri seviyor. Ben hariç.
Anneciğim peki size e, ailede denir mi?
Söyleyeceğim.
Hani şimdi anneme de soracağım.
Hı.
Eli lezzetli.
Evet.
Yoksa ne yapsa e, hani böyle dedikodular duydunuz mu kendinizle ilgili mesela?
Hemen.
Ya ne yapsa da bu kadının da eli lezzetli değil. Hani hiç olmuyor, öyle bir şey duydunuz mu hiç?
Gayet herkes, bütün ailemde eli lezzetli, evet.
Sever. Anne sen duydun mu kendinle ilgili böyle bir şey? Hani eli hiç lezzetli değil ya da biri sana hiç dedi mi mesela?
Ama şunu söyleyebilirim.
Ee, Güler Hanımcığım senin de hiç elin lezzetli değil.
Hayır. Bazı, bazı aslan, bazı insanların...
Yok, hiç duymadım. Ama bir dakika, ben evlendiğim zaman sıfır yemek biliyordum. Hiç.
Aa.
Kayınvalidemle bir müddet beraber evimi bekleyene kadar onunla beraber olduğu, yani beraber oturduğumuz için bir sene e, ben her şeyi kayınvalidemden öğrendim.
Peki anne
Benim kayınvalidem çok güzel
Hayır.
bence
yemek yapardı.
Sen öyle, sen öyle.
gerçekten değil.
Yok, senin de yedik yavrum mesela makarnalı.
Ama az.
Ben de senin o makarnanı yapıyorum. O patatesli, o soslu inanılmaz güzel oluyor.
Graten, ha ha.
Bir de yani bilmiyorum ama ben de annemden gördüm.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun ama kayınvalidenizden değil, kendi annenizden. Ha.
Kendi annem çok güzel yemek yapar. Ablalarım.
Anne sen evlendiğinde çay demleyemiyor musun? Doğru mu bu dedikodu?
Doğru. Hiç ben hiç ha, hiçbir şey bilmiyordum ben yeni
Baba, babam
Ya işte ama
her şey baban da, baban da sana çay demlemeyi öğretmiş.
evlendim. Evet, şaka gibi geldi. Ba- e, kayınpederim rahmetli bana dedi ki kalk kızım bir çay demle bakalım dedi. Ben o anda çay demlemek ne demek diye Sabri'ye <laughs> baktım, babana.
Linç yiyeceksin şimdi.
Baban, baban da kalktı.
Linç yiyecek.
Ben yaparım, sen kalk yürü dedi bana mutfağa. Biraz utanmıştım o zaman.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu anda bile herkes biliyor musunuz?
Bilmemek biraz ayıp.
Bazı insan, bazı insan bazı insana göre aynen
ama çok e, küçükmüşsün o zaman Güler. Yani
Çok
küçük oldunuz.
e, lise zamanlarıymış.
ufak, on dokuz yaşında evlendim ben. Bir de bu dediğim şey on yedi yaşımdaydı, bilmeyebilirim.
E, tabii on altı on yedi yaşlarında.
Size peki bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bilmeyebilirim.
Bazı insanlarda şu yok mu anneciğim? Mesela bazı insanlar, Adnan Baba buna dahil, benim babam da buna dahil. İstediğin kadar çay senelerdir demle. Bazı insan çayı daha güzel demliyor.
Evet.
Evet, evet.
Niye öyle?
Adnan babanı biliyorsun.
El
Müthiş bir çay
Evet, aynen.
herhalde, el
Yani
demliyor.
herhalde.
Ben de içemiyorum.
demliyor ve mesela babam geçen gün annemin demlediği çayı beğenmedi laf aramızda.
Bir de keyfinle içiyor.
Ya laf aramızda <laughs> beğen demlemişsiniz diye.
Nasıl? O ama çok kalmıştı. Baban çok geç geldi.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Mesela Adnan Baba bu işi böyle şey profesyonel gibi yapıyor.
Yapıyor. Evet, evet.
Bayağı böyle sevgisini her şeyini katarak.
O çay ona Aittir evde.
Aynen değil mi?
Çay ona ait, evet.
Evet, şimdi biraz ben de kavurarak yapıyorum. Aslında tabii daha e, geç ısıyı o zaman kavurmayacaktım.
Şeker attın mı anne?
Direkt yapacaktım.
Sal içine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Küçük ya tencere, korkuyorum. Onun için biraz daha azalttım suyumu. Bir fıkırdayacak ve kapatacağız.
Hani bana, hani peki okeydi sana her tencere?
Gene okey de hayır, suyu acaba dedim. Onu bir bilmem lazım.
Sen bire bir buçuk yaptın değil mi?
İşte kızım her zaman için pirinç önemli, pirinç önemlidir.
Bire iki yapınca lapa oluyor diyorlar.
Çünkü pirinci tanıman gerekiyor. Her zaman aldığın yerden ben öyle yapıyorum. Daha rahat, kafam dinç.
Benimki de bitti.
Bire iki yapınca, bire iki yapınca şeymiş, e, lapa olurmuş pilav.
Rakibime e, başarılar diliyorum.
Ben yandım şu anda da eyvah eyvah.
Buyurun. <laughs> Bence sen arkaya al çünkü küçükte zorlanabilirsin ya da tamamen aç, sen bilirsin.
Bitti mi sende? Haydi bakalım bismillah.
Hadi bakalım bismillah. Sonra senin sapın bu.
Sapı ben sapta destek alacağım anne senden. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben de pirincimi geç ısladım ama haydi bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Yalnız ben pirincimi birazcık geç ısladım. Acaba bu beni etkiler mi?
Soğuk suyu açalım sana.
Etkileyebilir.
Hı. Biraz etkiler ama.
Şöyle. Birazcık daha mı bekleseydim?
Ee, Yüksel'inki daha güzel olursa hemen mazeretimiz var. Erken ısladı.
Hmm.
<laughs> Yalan mı?
Şu nişastadan bir arındıralım bakalım.
Sen, kızım sen bir tık e,
Bir dakika anneciğim, bir dakika,
Ezmeden.
bir yirmi beş koyuyorsun suyunu.
ben bir kere bir kere önemli bir kural unutuldu. Ben bir saniye arındırmadan önce saçlar
Evet.
Ne oldu?
toplanmadı sizde. Ben saçımı toplamak istiyorum çünkü bir hijyen kuralı.
Aa işte. Bravo, bravo,
Ha, evet.
Bir hijyen kuralını uygulamak istiyorum çünkü saçımız düşebilir.
bravo. Ben, ben, benim saçım, benim saçım
Evet, evet.
Sonradan bana eşim derse bu
dökülmüyor.
Katılıyorum.
pilavda saç var, kirpik düşmüş, işte bilmem olabilir, o, onu gören söyler.
Yok artık. Tamam, sen hijyen kurallarına uy.
Ben saçımı toplayacağım.
Neyse sen...
Evet, ben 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 garantici bir insanım.
Benim saçım da, bizim saçımız dökülmüyor.
Bir, ben otuz altı otuz yedi sene uyudum canım benim.
Toplayayım biraz. Çok seversiniz ben de toplu saç siz.
Gerçekten yani. Heh, çok seviyorum.
Ben de çok severim.
Hı.
Katriye de çok yakışıyor.
Ben de çok severim.
Evet.
Aslan'a da çok yakışıyor.
Evet.
Hijyen kuralları e, şeyinde ilerlemek istiyorum. Lütfen buraya değinelim.
Aslan'cığım tüyo vereyim mi sana? Sen bir yirmi beş su koy ona.
Eyvah.
Ben de bir yirmi beş koydum.
Aa, siz
Ama ben bire bir koydum.
Bak birazını bıraktım.
siz bana tuzak kuruyor olabilir misiniz ikiniz?
Bıraktım. Yok.
Yok, yok ben bire bir koydum.
Ee, evet, birebir koydu o.
Ben
Çünkü daha önce ısladı.
Ben hiçbir zaman iddialı değilimdir kesinlikle.
ben bir dakika nişastadan arındırıyorum anneciğim.
Çünkü elim çok lezzetli olduğu için güveniyorum.
Bravo. İşte ben böyle özgüvenli cümleler, özgüvenli hareketler görmek istiyorum. Bravo. <laughs> Bunlar bunu ne kadar arındırdı ya. <laughs> Kaç dakika. Ay vallahi. Senelerin pilavcısıyım biliyor musun anne?
Ben yedim senin pilavını.
Senelerin pilavcısıyım.
Ezme, ezme. Pirincini ezme ama.
Bir arabam eksik. Nohutlu,
Ezmeden canım şöyle
Anne, anneciğim
ketçaplı.
hoş hoş böyle nazik nazik.
pirinci e, e, ha, boş boş.
Ha, nazik. Yalnız şu anda bir, benim üzerimde psikolojik baskılar var. Ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Yeter kızım. Oldu oldu.
Oldu mu?
Oldu.
İyice, iyice, iyice süz.
Yine bir karıştırın kızım.
M- müdahale var. Fazla müdahale var bana.
Karıştırın. Ha?
Tamam, tamam. Çok karıştırma.
Tamam.
Ezme pirinci.
Hmm. Yermiş.
Şu güzel kısık altlı şeyi açtım. Tereyağım nerede?
Ben karışmıyorum ki iltimas var demesinler.
Ben bu tereyağı birazcık şöyle yapacağım. <laughs> Yarım kalıp tereyağı koyacağım. Şimdi iki taneden şu kadar kaldıysa siz yarımşardan fazla koymuş oluyorsunuz bu arada matematiğime göre.
Annen tam yarım koydu, ben biraz fazla koydum.
Ben birazcık daha fazla koyacağım. Evet anne, senin yolundan ilerleyerek şuraya sürüp yiyelim.
Aslancığım sen tereyağcısın.
En sevdiği şey.
Yumurtayı bile nasıl bol tereyağla yiyor?
Çok seviyorum anne. Fay yani zararlı diyen de var ama bence faydalı tereyağı. Yani ben, ben hiçbir sıkıntı yaşamadım çok şükür.
Başka şeyde yağ çok kullanmadığın için, yemediğin için sanmıyorum zarar.
Aynen. Ben de kendi şeyimi, suyumu doldurayım şuraya. bir yirmi beş mi diyorsunuz?
Ben karışmam.
Bence yeterli oldu. Şöyle bir yirmi beş.
Tamam.
Etrafı da toparlıyorum gördüğünüz gibi hijyen kuralları. <laughs> Buralardan da puan kazanayım ben. Evet, tereyağım eridi.
Sevmiyorum.
Gördüğünüz gibi pilavımı böyle bir koyuyorum.
Evet, evet, evet.
Pirinci mi demek istiyorsun?
Ay özür dilerim, pirincimi. Bravo anne.
Sen kaşıktan yağları akıtma da yerlere.
Akıtmıyorum bir dakika. Şöyle bir. Hani siz çevirdiniz ya, ben de çevireyim şu. <laughs> Ah ah ah, altın gibi pilav, renge bak. Anne sizinkinin dibi tuttu bence. <laughs> Şaka yaptım. Anne seninkinin kesin tuttu yalnız, bakar mısın?
Tutmaz benim. Çok kıstım ben.
Ama şuradan peki yanlışlıkla altını açsam falan.
Aa bak öyle şeyler yaparsan olmaz.
Öyle şey olabilir mi?
Hayır.
Çarpmış gibi yapıp.
Ben en son pilavımı bir kontrole gideceğim.
Anneciğim kapağı alabilir miyim lütfen oradan, sana zahmet.
Tabii ki. Ben en son ben de e, bir aynı şeyden yapacağım ve kapatacağım ben de.
Çok mersi.
Ama daha değil.
Benim için de galiba şu önemli. Ben bunu hep görmüştüm. Bu kağıt havlu önemli pilavda anladığım kadarıyla.
E, nemini çeker. Senle ben aynıyız ıslanma mevzunda.
Hayır, sen benden önce ıslamışsın.
Hayır, yok, kayınvaliden benden önce, bizden. Biz ikimiz aynı anda.
Hmm. Onun da pirinci gelmediği için demek ki ona o şekilde bir
Evet.
Evet, bir bir, evet, evet.
torpil yapılmış oldu böylece. Şu rengi zoomla.
Aynı.
Bu rengi hiçbir pilavda görmedin, değil mi? Gördün mü? Görmedim.
Aslancığım bunu kapatabilir miyim? Yardımcı olur musun bana kızım?
Tabii ki anneciğim. Tamamdır. Kapattık altını.
Benim pilavım sunuma hazırdır canım.
Anne seninki yanıyor.
Hayır, ben kendim bir bakacağım, sen oradan çekilince.
Tamam. Şöyle iyice tereyağı yediriyorum ben bu pirince.
İşlemim daha var, sen bitir.
Ne kadar daha karıştıracağım ben bunu Allah aşkına.
Öyle iltimas diyor, yok.
Haydi bakalım suyumuzu döküyoruz.
Oldu. Suyunu da yavaşça.
bir yirmi beş. Şöyle böyle bir de artistik bir hareket şöyle. Hmm.
Hmm. Bir de
Oh
Bir çevir
şimdi
oh oh.
bakalım.
tuzunu atabilirsin.
Şöyle bir bir daha bir şöyle bir karıştırıyorum.
Tuzunu at.
Tuzum göz kararı orada, ben yanlışlık var gibi.
Vay, gelin kaynana şeker koymadılar.
Ben koyuyorum. Evet koydum. Koydum anneciğim. Çok mu tuz oldu? Doğru söyleyin.
Yok değil değil değil.
Yeter.
Ay eyvah eyvah.
Yeter. Tamam, iyi iyi.
Bir lokmadan tamam. Şöyle e, e,
Şekeri ezdir kızım.
Evet, ezdir
aynen şöyle
Ezdir, bir karıştır
şekeri.
ezdim.
bir kere daha.
Ha şöyle tamamız.
Kapat. Aferin, müthiş bir pilav yaptın.
Evet.
Sevgimi, her şeyimi kattım.
Gerçek, gerçekten senin pilavın çok güzel olacak.
İnşallah.
Çünkü bol tereyağı.
Bence de.
Kapatıyorum. Bol tereyağlı altın rengi pilavımı.
Evet.
Göz göz olduğu an altını kısarım.
Ben e, pilavımı kontrol etmek istiyorum.
Oo.
Bu ocakta da benim alıştığım bir ocak olmadığı için.
Aa, siz her şey bahane buldunuz ya. Ocağı, senin ocağına getirseydik anne bari eve.
Yok yok. Tamam, gayet güzel oluyor.
Ben hiç e, karıştırmam.
Egemen görüyoruz.
Kesinlikle tamamen böyle kapatırım. En son yemeği hazır.
Bir şey söyleyeyim mi?
O zaman
Islarsam kapatırım. Islamazsam kapatma. Şey, e, karıştırmam.
ben ısladığım için
Bir dakika, bir dakika.
Tabii.
devamlı ıslarım.
Ne o, ne o?
Şimdi ıslatırsan pirinci daha evvelden o zaten bir tık pişiyor.
Daha önceden. Hı hı.
Bu türlü bırakırsan karıştırmadan tıkır kalabilir. Onun için karıştırdım ben.
Ben ben karıştırarak o zaman bir tık do- doğru yaptım o zaman oluyor.
Tabii seninki zaten hayır. Bir en son da bir ben
Senin hiç olmaz. Suyun da fazla biraz o.
Hmm.
karıştırıyorum. Pirinci ıslasaydım baştan o zaman hiç karıştırmazdım. Bırakırdım öyle.
Peki bir şey soracağım. Benim normalde ben bire bir buçuk koyuyordum ya.
Kendi halinde. Evet.
Şimdi benim pirincim birazcık az ıslandı ya. Yani daha süre olarak. Benim bir buçuk koymam gerekmiyor muydu daha çok şey olsun diye?
Yok. Biraz olsun gene de ısladım.
Aynıyız ikimiz de. bir yirmi beş koyduk zaten. Bir buçuk değil.
Hmm.
Bence kısmalısın ama artık sen.
Ama göz göz olunca kısacaktım ben.
O yok kıs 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 lapa olur.
Tamam oldu canım bak köpürüyor.
Bir dahakine yumurta kıracağız.
Bitti.
<laughs>
Bitti bence.
Nasıl?
Bir dahakine yumurta kıracağız beraber diyorum.
Evet.
Anne heyecan var mı?
Yok, hiç yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tabii ilk önce ben yaptım.
Bu arada herkesin eşi, ben hariç, <laughs> herkesin pilavını tanıyacak bu arada değil mi? Adnan baba sizinkini tanıyacak. Arda benimkiyle seninkini biraz karıştırabilir.
Şöyle benim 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 sevgili eşim de biraz e, kendi yemekleri çok iyi yaptığı için zor beğeniyor.
Ben ondan dolayı dedim benim eşim hariç diye. Biraz karıştırabilir. Biz çok aynı.
Ve mesela benim de her her zaman yaptığım pilavı e, bazen evet çok güzel olmuşlar, bazen olmamışlar.
Hmm. Ben de böyle bir problem yok.
İşte ben sana her zaman diyorum.
Der oğlu der.
Ama işte pilav böyle.
Pirinç çok önemli.
Pilav bazen güzel oluyor, bazen olmuyor. En iyi yapan insan da bazen pilav
Olmuyor.
Tabii.
Tabii canım.
olmuyor yani güzel.
Mesela en zor da domatesli pilavdır biliyor musunuz?
Lapa olur.
Lapa olur.
Ne kadar şey yapsam.
Ablam mesela hiç şaşmaz benim. Onun meşhur pilavıdır.
Evet.
Sabri bile ondan ister.
Ay, ne yap? Ben de bayılıyorum domatesli pilav.
Muhteşem yapar ablam.
Ben de severim domatesli pilav.
Mesela bulgur pilavı en kolay pilavdır.
Onun tüyosunu al yapalım.
Soğanı rendeliyor ince su gibi. Bir çeviriyor. Ama o domatesli su ayarı bambaşka bir şey.
Ben de ciğer sarmasını çok güzel yaparım.
Siz ikiniz daha şanslısınız. Çünkü tencereleriniz daha yayvan. Benimki biraz şey, bilemem ben. Yani orada da bir haksızlık söz konusu.
Oho anne var ya sen yalnız, sen yalnız, evet yani lütfen sen yani yarışma denince sen çok enteresan baksana bizden uzak duruyorsun falan.
Güler'cim yok bir şey sürmeyelim hayatım be. Yok yani, yani, yani.
Enerjisi biraz eninde sonunda rakip de olsak.
Aşk olsun. Olur mu öyle şey? Ben şimdi e, tekrar pirincime bakıp, evet artık bizimki buraya kadarmış.
Seninki de sen de mi kapattın?
Dur bu seninkiymiş pardon.
Aa tuzaklar var.
Yok yok tuzak yok. Ben
Resmen benimkinin altını açıyor lapa olsun diye.
ben bir iki dakika daha tutacağım, ondan sonra kapatmaya karar verdim. Çünkü bazı yerleri yanıyor kısınca, bazı yerleri yanmıyor.
Bu hikayeyi anlatmam lazım. Bir gün Arda küstük biz. İşte böyle küsüz. O yukarıda ben de uyudum Hamza'nın yanında. Ondan sonra yani küslükten değil yani normalde Hamza'ya Hamza'ya.
Arda da hiç beceremez.
Aynen.
Ay.
Ay bir dakika dinler misiniz? Ne yapmış? Ben bir kalktım ki sabah mutfak talan.
Ama talan, yani buralarda yumurtalar ki benim biliyorsunuz yumurta konusundaki hassasiyetimi. Bardak mı koptu? Burada o şey, annem de o gün tesadüfen biri izinli Lonimine erken geldi.
Erken geldim çocuklara kahvaltı yapmaya.
Annem çocuklara kahvaltı ettiriyor. Ben de indim böyle mutfağa geldim falan. Anne ya dedim, ya kaç kere dedim ya yumurta bulaşığını o şekilde bırakma dedim dedim tamam mı?
Ya, yalnız şöyle bir e, edayla, yalnız anne bizde e, yumurtalar falan buraya bırakılmaz. Sen dedim herhalde delirdin, ben bırakmadım bunları. Ben ben,
Annem bana dedi ki ben bırakmadım dedi. Pardon dedi. Ben bırakmadım, ben yumurta yapmadım ki çocuklar yumurta mı yiyor şu anda dedi. Sonra bir baktım ki meğerse Arda benimle barışmamak için.
ben azarı yedim durup dururken.
<laughs> Hayır, hayır şöyle küslükten o kadar inat etmiş geldi. Kızmış, hatırlamıyorum bile ne olduğunu. Ondan sonra bir bak gelmiş buraya kendi kendine. Sonra ben Katre'ye mesaj attım. Katre dedim, dün gece dedim siz geldiniz ya. Sen mi dedim yaptın? Hala Arda'nın yaptığını idrak edem. Sen mi Arda abine dedim şey yaptın yumurta falan. Yok dedi, ben dedi normal o acıktım diyordu ama dedi ben dedi gittim evime falan. Ben de Hamza'nın yanında uyuyakalmışım falan. Ay bir türlü kendimi ikna edemedim ki o yumurtayı o yaptı. Meğerse yumurtayı yapmış, yemiş, sadece burası bir de güzel yapmış, diyor ki ben çok güzel yaptım diyor.
Ama azarı ben yedim. Yalnız anne, yalnız anneciğim biz böyle şeyler yapmıyoruz buralarda, böyle yumurtalı bulaşık falan bırakmıyor. Kim yumurta yedi dedim ya. Ben de şaşırdım dedim burada bunları görünce. Hiç adetim değildir yani.
Neler oluyor, neler oluyor. Birazcık daha var. Havlu peçetemi koymama var.
Ama gerçekten pilavın güzel oldu.
Ah!
Annen anladı bak.
Birinci olur muyum?
Vallahi bak.
Birinci olur muyum?
Olabilirsin. Vallahi ben hiç bilmiyorum yani. Bir, bir biraz da bir on dakika sonra tadacağım.
Bu arada hepsini karıştırıp yiyeceğiz biliyorsunuz değil mi? Herkes hepsini.
Şey yapalım mı?
Üçünü birden.
Bir biz onlara mahsus hepsini karıştırıp verelim. Yalancı oldukları çıksın orada.
Ya saçmalama anne. Hayır.
<laughs> Vallahi yok.
Tamam, kaçıncı seçileceksin? Bir mi, iki mi, üç mü? Hadi bakalım.
Ya iki de olabilir, bir de olabilir. Üçü demiyorum yani. Üç olmaz. Ya gene hile yapıyorsun Yüksel ya. Ne yapıyorsun ya?
Yapmıyor ile karıştırıyor, bir şeyler yapıyor.
Hi- Aa vallahi beni geçmiş olabilir. Güzel yaptı vallahi. Bakacağım şimdi ben kendiminkine de.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Her zaman hem sizin tadı biliyoruz.
Biz tadamıyor muyuz? Ben bir lokmacık da tadına bakmak istiyorum. Bir daha da bakayım.
İnşallah tadına bakıp kaşığı oraya geri koyarsın ki senin bu yarışmada <laughs> sonuncu olacağın.
Mm-mm. Biraz tuzu eksik ama
Ama ben tuzsuz kullandığım için
Oh, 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 oh.
evet.
alışkınım. Tuzsuz olan benimdir garanti. Bak en güzel aslanın pilavı oldu dedim sana.
Ya anne, siz de benim gönlümü yapmak için mi diyorsunuz?
Yalnız korktuğum gibi olmadı.
İnan demiyorum. Çok.
İyi oldu yani.
Ay niye? Gayet ikiniz ki burada çok benziyor pilavlar ya. Bunu nasıl seçecekler? Bence seçemeyecekler bence de.
Bence hepsi aynı olacak. Seçemeyecekler vallahi bak.
Benimki biraz kıtır kalmış olabilir yalnız, hafif böyle diri.
Okey. Ben tamam pişme işte
Diri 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 diri.
Aslan sen de koy şeyini, o seninki de
Koyayım değil mi?
ben diri kalmasın diye korktum.
Bence de.
Onun için baktım.
oldu yani, bence oldu.
Islatmadık ya başta. Ben yalnız bu arada çok acıktım yani.
Ben de çok acıktım.
Öğlen yemeği yemedim, bir çorbayla duruyorum.
Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight,
Evet kapa.
Oldu.
Bir de içeri gidelim.
Haydi bakalım.
the remedy. Or would you stay with
Evet, şimdi jüri sunumuna artık geçebiliriz.
Hadi.
Buyurunuz.
Evet, baş, başlıyoruz değil mi?
Toplar.
Herkes, herkes tattıktan sonra sırayla Arda'dan başlayarak dinleyebiliriz.
Aslanı tekte buldum.
Ardacığım hepsini bitirmeyeceğim.
Aslanı tekte buldum diyor.
Ar- Arda'nın çok damak tadı güzel.
Eyvah ya. Baskıya bak. Şampiyonlar Ligi finalinde böyle baskı.
Aslan'ınkini ben de buldum galiba. <laughs>
Kötü mü? Kötü mü?
Ben bayrağımı, bayrağımı takıyorum ben.
Adnancığım çok meşgulsün, sesin çıkmıyor.
Bir dakika. Bayrağını şey ilk önce hangisi hangisi tahmin edeceksin ki hangisini kim yapmıştır?
Ha öyle mi?
Aynen.
Önce tahmin edeceksin.
Dur bayrağını sonra takacaksın.
Bayrağını sonra takacaksın.
Ya baba sen kesin anneminkine takıyorsun bayrağı.
Taraf tutmak yok.
Yo, ben söylüyorum şimdi bak.
Lütfen objektif. Herkes objektif olsun.
Evet.
Söyleyebilir miyim?
Şimdi bir dakika.
Bir dakika.
Üçünü de tattınız mı? Adam bitirdi galiba. <laughs>
Ben, ben tattım.
Çok acıkmış o.
Ben benim işim bitti. Ben biliyorum.
Tamam tak peki. Sence ama tahmin yap.
Bir dakika daha takma. Tahmin et hangisini hangi...
Önce tahmin et.
Şimdi.
Ben diyorum ki
Heh, bir dakika burada sırayla gidelim.
Hayır bu arada hepsi aynı mı koyuldu?
as as aslan aslan kayınvalidem annem.
Evet.
Bakacağız.
Aslan kayınvalidem annem diyor sen.
Ben ee, aynısını söylüyorum abimde. Annem diyorum şu pilav. Annem diyorum. Bu, bu seninki diyorum.
Hı hı.
Bu seninki diyorum. Bu da Güler teyzeninki diyorum.
Helal.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Ben bu, bu e, Yüksel Hanım'ın diyorum. Bu senin diyorum, bu annenin diyorum.
Siz ne diyorsunuz Adnan Baba?
O zaman koyabilirsin işaretini.
Bu Yüksel Hanım'ın, bu sizin, bu da annenizin, bu Yüksel Hanım'ın.
Ben şöyle yapıyorum.
Tamam. Sen bayrağını koydun. Herkes bayrağını koysun en beğendiğine.
Ben ne, ne, ne?
En beğendiğine bayrak takıyorsun.
Yani bir yerden gittim anneciğim ama.
Ya sana inanamıyorum. İnanamıyorum benimkine bu deyip ona dikmene. Kime demiştin o?
Falcılar söyledi.
Bunu beğendim abi. Ne yapayım ben?
Ki,
Benimki
Ben Abdi'ye verdim.
seninkine mi?
bunu dedi onu.
Abdi'ye verdim.
Tamam evet evet hak yemek yok.
Evet.
Bir dakika bir dakika.
Bakıyoruz, hazır mısın?
Herkes dikti mi bayraklarını?
Dur bir dakika. Herkes dikti bayraklarını.
Evet şimdi kazananlar renkleri söylüyorum hesaplayın. Tamam mı? Ya kocuğum. <laughs>
Ardacığım ya güzel damadım benim. Canım damadım bildi
Bildin değil mi?
Evet Arda bir puan.
vallahi.
Bunu beğendik abi.
Hani ağız tadı vardı ya.
E, eyvah, e, hayır,
<laughs>
Seninki ne renk?
ben anladım sizin olduğunuzu.
Aa ama farklı farklı mı?
Öyle mi?
Tuzsuz olan benimdir.
Evet sen ikisi, o yüzden onu tereyağlı diye onu beğendim.
Ben var ya tuzdan kaybettim biliyor musun?
Annem bu değil mi?
Sen kime verdin?
Ben dedim ki tam yapmışsındır diye düşünüyorum.
Sen kime verdin bakalım?
Pembe. Ben.
Wow.
Ben bilememişim ki. Anne senle
Pembe mi?
Pembe dedim.
Aslı çok yakın anne.
Annem kazanıyor.
Siz beraber yapmışsınız.
Ben ben.
Pembe.
Vay.
Pembe.
Aa, siz, ama ama burada bir teşkilat var.
Pembe.
Aa.
Bir dakika. Sizin de mi pembe?
Gülebiliyorum ya.
Benim tuzsuzdur çünkü ben tuzsuz yaparım.
Anne bir şey diyeyim mi?
Hayır bir dakika.
Sen...
Bu pembe değil mi?
Adnan babanınki turuncu.
Hayır değiştik sonra.
Turuncu mu bu?
Değiştik.
Adnan babanın turuncu, pembe değil.
Evet.
Ha öyle mi?
Değil mi?
Turuncu.
Dur bak.
Seninki.
O sizi seçti. Turuncu.
Allah Allah, bu turuncu mu
Herkes kendi karısını seçti.
Çok ikilemde kaldım biliyor musun?
ya?
Bu mu bu mu diye. Bu mu diye.
Bak bakalım.
Dedim ki dedim dedim ki tam
Kontrol edeyim de ben. Pembe, sen pembe. Sen?
Anne bir şey diyeyim mi?
yapmışsın.
Aslan'la aynı pilavı belli ki ona
Pembe.
Damadımınki
söylemişsin.
Evet.
burada.
Evet.
Söylemişsin ona, aynı pilavı yapmışsınız.
Ama ama ben pembe yapmışım seni.
Anneciğim böyle yapıyoruz. Bir saniye.
Peki hediye var mı?
Evet şimdi sana hediye şu.
Turuncu turuncu.
Bak şimdi takıyorsun. Evet bir pilav kraliçesi olarak.
Eyvah anne var ya bizi bitirdi bu ya vallahi.
Şunu. Evet. Evet bravo.
Anne vallahi
Teşkilata geldik, teşkilata geldik.
anne teşkilata geldik.
Bir, bir de var.
Sabri Bey'in torpili var. Aynı ikisinin pirinçleri aynı.
Anne vara git vara. Vara git sen.
Bana git.
Ben bara gidiyorum ya.
Dur bu. Abi tebrikler.
Bravo.
Bana gider, bana gider.
Evet.
Ama bir şey diyeyim mi? Üçü de gerçekten çok iyi.
Ama hanım bak gene
Tamam, bravo.
Vallahi.
ben doğru bilmişim seni.
Herkesin eline sağlık.
Ayıp ama senin bu yaptığın.
Bak.
Tam tereyağı tam kıvamındaydı.
Seni bir gebertirsem Güler teyzeni seçmek atar mı lan?
Kadın kraliçe oldu kadın be.
Ay iltimas var.
Aa!
Yağlı, o yağlı yapmaz.
Arda'nın yapmadığını siz yaptınız, bravo.
Yok. Ama ama bir teşkilat, şu ikilide bir teşkilat olmuş ama.
Yağlı. E annem yağlı yapmaz.
Ya hayır, hayır, tam tersi.
Hayır olmadı. O benden kopya çekti.
Bir de az yağ koymuş.
Ben çok ya.
Arkadaşlar ben bu arada bu, bu kaos olmadan bir kapanışı yapayım.
Bak biz yağlı yemediğimiz için Yüksel
Ee, daha çok böyle vloglar istiyorsanız gördüğünüz gibi, yani bu arada ikinci ya da sonuncu olmadı. Biz aynıyız. Annem kazandı.
Evet.
Annem bayağı açık ara.
Evet, evet. Biz başarılı
Evet,
Ama
olan şey olduk.
aynen.
birinci birinciyi de bir tebrik ederim.
Evet, aynen. Lütfen tacını gel. Tacını da gösterelim. Pilavlar Kraliçesi. <laughs> Pilav Kraliçesi Güler e, Doğan'ı tebrik ediyoruz.
Doğan'a tebrik ediyoruz.
Bundan sonra seni yumurta kırarken. <laughs> Arkadaşlar daha fazla böyle videolar görmek istiyor, vloglar izlemek istiyorsanız lütfen like etmeyi unutmuyorsunuz, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bence eğlenceli bir video oldu. Ben çekmekten çok keyif aldım. Umarım sizler de izlemekten keyif alırsınız. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Bundan, bu vlogtan sonra bütün kayınvalideleri, bütün anneleri ve gelinleri mutfakta pilav yapmaya davet ediyorum. Bunu artık bir challenge haline getireceğiz ve Instagram'da böyle bir şey başlatacağız. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Herkese afiyet olsun.
<laughs> Acıktı, acıktı. Afiyet olsun babacığım.